Evet, şirketin sorumlu mesul müdürüyüm.
Değil mi Celal Bey? Mesul müdürsünüz.
Evet.
Celal Bey, şunları sormak istiyorum. İnsanlar şu anda sokağa çıkma yasağının başlamasına 2 saat kaldı. Cuma akşamındayız. Daha çok neler alıyorlar şu anda?
Yani sizlerin de gördüğü gibi öncelikle haliyle kış mevsimine doğru ve kış mevsiminde olduğumuz için özellikle ağırlıklı olarak sebze meyve, öncelikle mevsimsel meyveler olmak üzere ve günübirlik günlük ihtiyaçlarını alıyor.
Günlük ihtiyaçlar.
Kesinlikle insanlar artık eski tüketim anlayışını terk etti bize sorarsanız. Çünkü gözle görüyoruz bunu, çıplak gözle görüyoruz. Eskiden insanlar pazar günleri alışveriş yaparlardı. Evde toplu şekilde gelir alışveriş yapar.
Pazar günleri alışverişe çıkarlar.
Şu anda öyle değil. Yani bu birkaç senedir insanlar artık pazar günlerini istirahatlerine ve özel işlerine ayırıyorlar.
Peki Celal Bey, Covid ile alakalı Akur marketler nasıl tedbirler aldı?
Alışverişe ayırmıyorlar.
Yani içeriye müşteri girdiği anda nelere dikkat ediyorsunuz?
Sizlerin de gördüğünüz gibi girişte gerekli olan bütün önlemleri bize almış bulunmaktayız. Dezenfekteden tutun, işaretlemelerden tutun, günlük temizlik programlarına, ilaçlama programlarından personelin kendi sağlık güvencesini garanti alacak tedarikleri, her şeyi biz kendimiz karşılamışız. Özellikle bu mağazamızda, bu mağazamız yoğun bir mağaza.
Evet, Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'ndayız.
Metrekareye, özellikle metrekareye dikkat ediyoruz. Yani içerideki insanlara gerekli uyarı, anons uyarılarıyla olsun, gerekli personel.
Sosyal mesafe uyarıları.
Kesinlikle yoğunluk olduğu zaman hemen zaten kapıya personel dikiliyor. Dışarı yok.
Alınmıyor içeriye.
Çünkü ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de buranın bizim müşterimiz çok bilinçli o konuda. Direkt tepki gösteriyor.
Evet.
Yani kasada yoğunluk olduğu zaman ve metrekareye göre bakarsanız burada çok kasa sayımız iyi. Yani 8 tane kasamız burada aktif görünüyor. Metrekareye göre 8 tane kasa çok nadir bulursunuz bu civarda. 8 tane kasamız bizim sürekli aktif. Personel sayımız yeterli miktarda tutmaya çalışıyoruz. İş akışı hızlansın diye. Çünkü yığılma olduğu zaman insanlar direkt tepki gösteriyor.
Hı hı.
Bırakıp gidiyor.
Peki Nilüfer'deyiz şu anda. Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'ndayız.
Evet.
Televizyonlarda çok kez görüyoruz. İnsanlar maske takmıyorlar, işte kavgalar çıkarıyorlar.
Evet.
Siz bu tarz şeylerle karşılaşıyor musunuz? Yani Nilüferler nasıl davranıyor maske konusuna?
Ya çoğu zaman dolaşıyorum.
Nasıl yaklaşıyor?
Doğu bölgelerinde de şubelerimiz var. Batı'da da var. Belli daha dar kesim yerlerde de şubelerimiz var. Nilüfer anlatmaya gerek yok. Yani Nilüfer insanı biraz daha o konuda bilinçli. Yani insanlar direkt kendisi.
Dikkat ediyor diyorsunuz.
Kesinlikle yani Nilüfer dediğim gibi başka yerlere göre, diğer yerlere göre çok daha o konuda başarılı bence. İnsanlar daha bilinçli. Görünüyor yani.
Peki Celal Bey, sizin şahsınızla ilgili bir şey sormak istiyorum. Aşı yaptıracak mısınız?
Ya inan yani hazır cevap olur. Eğer vereceğim cevap hazır cevap olur. Hiçbir araştırması bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz şu anda.
Yani hiçbir araştırması, hiçbir detayına girmiyorum.
Ama şu anda en azından yaptıracağım ya da yaptırmayacağım demiyorsunuz.
Diyemem yani.
Ortadasınız.
Desem hazır bir cevap olmuş oluyor.
Hiçbir bilgiye sahip değilim çünkü.
Çok teşekkür ediyoruz. Akuğur'a Allah bereketli işler versin.
Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı işleriniz olsun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Sağ olun. Çok mersi.
Sağlıklı günler. Sağ olun.
Değerli izleyenler, bugün Akuğur'dayız demiştim. Akuğur Market'in önünde hala arkada şu anda arkadaşım size gösterirse insanlar özellikle meyve reyonlarına daha çok rağbet gösteriyorlar. Çünkü biliyorsunuz bütün doktorlarımız Covid'in ilk günlerinden beri C vitaminine önem verelim, C vitamini çok fazla tüketelim diyordu. Bugün programımızı burada sonlandırıyoruz ama yine yarın ve öbür gün sokağa çıkma yasağında biz sokakta olacağız. Bakalım Bursalılar nerelerde nasıl alışverişler yapacaklar? Özellikle sosyal mesafeye, maskeye ve temizliğe dikkat edenleri tebrik etmek için sokaklarda olacağız. Maske takmayanları da bir kez daha uyaralım. Başınıza gelmeden anlayamazsınız. Hem kendinizi hem çevrenizdeki insanları ve hem milletimizi hem dünyayı kurtarabilmek için ve onlara hastalık bulaştırmamak için yapmanız gereken sadece yüzünüze bir maske takmak. Lütfen diyelim ve şimdilik veda edelim. Hoşçakalın.